Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli Müslümanlar. Bugün yine sizlerle beraber çok önemli bir soru hakkında konuşacağız inşallah. Şimdi bu soru bazen Müslümanların bazen de diğer insanların aklına gelebiliyor. Özellikle ateistlerin vesaire gelebiliyor. Soru şu, diyorlar ki madem ki Allah Azze ve Celle bu kadar rahmet sahibi, bu kadar merhametli bir figür olarak bize sunuluyorsa neden o zaman dünya üzerinde kötülükler var? Neden Allah bu kötülüklere müsaade veriyor? Yani bir insan kötü bir fiil işliyorsa Allah neden buna engel olmuyor diye bir soru sorulabiliyor. Şimdi bu soruyu açıklamaya çalışalım. Düşünelim ki bizler bir sınava giriyoruz. Bu K P S S sınavı olabilir veya üniversiteye girme sınavı olabilir veya okulumuzda basit bir sınav da olabilir, fark etmez. Şimdi bizler sınav ortamına giriyoruz. Danışman hoca veya gözetmen hoca bizlere kağıtları dağıtıyor ve diyor ki örneğin bir saat süreniz var ve bu sınavda Türkçe sınavı olsun. Düşünelim, Türkçe sınavı ve bir saat süre veriyor bize. Şimdi hoca, o danışman hoca veya gözetmen hoca bize kağıtları dağıttıktan sonra, süreyi başlattıktan sonra sınav her ne kadar Türkçe sınavı olsa da ben o Türkçe sınavındaki soruların cevabını yazabileceğim gibi, yani doğru cevaplarını yazabileceğim gibi, istersem doğru cevapları yazmam, oraya matematik problemi yazabilirim veya kağıdın üzerine şiir yazabilirim, şarkı sözü yazabilirim, milli marş yazabilirim veya resim çizebilirim. İstediğimi yapabilirim. O danışman veya gözetmen hoca gelip de bana diyemez ki sen bu kağıda bunları yazamazsın. Bu Türkçe sınavı, yazamazsın sen bunları. Böyle deme yetkisi yok. Çünkü sınav anında olan benim, kağıt benim önümde, kalem benim elimde şu an. Dolayısıyla ben istediğimi o sınav süresi boyunca yapabilirim. İstersem doğruyu yazarım, istersem yanlışı. Kimse bana bu hususta karışamaz. Ne zaman ki sınavın süresi biter, kağıdı benden alırlar. Yani kağıdın e, otoritesi benden çıkar, hocanın eline geçer. İşte o zaman hoca alır kağıdı, bakar ki ben eğer sorulara doğru cevap vermişsem yüksek bir puan verir bana veya eğer yanlış cevap vermişsem ona göre de puanımı düşürür.
Hocamız yani bu yetkiyi o kağıdı benden aldığı zaman hoca eline alıyor. Dünyayı da böyle düşünecek olursak bizler imtihan olan kullarız. Dünyada bir yazılı kağıt olduğunu düşünelim. Dünya üzerinde bizler iyilik de yapabiliriz veya kötülük de yapabiliriz. Allah bizlere bir süre tayin etmiş ve diyor ki Allah, bu süre içerisinde benim sana çok bir çok fazla bir müdahalem yok. Yani sen istersen kötülük de yapabilirsin, iyilik de yapabilirsin. Ben sana karışmıyorum şu an. Seçim senin. Dolayısıyla bu imtihan bittikten sonra artık Allah işte bakıyor senin amelin iyi mi, kötü mü? İyi işler mi yaptın, kötü işler mi yaptın? Dolayısıyla iyi işler yaptığın zaman seni mükafatlandırırken kötü fiiller yaptığın için seni cezalandırıyor. Dolayısıyla Allahu Teala zaten bu fiillerimize sürekli müdahale etseydi, bu kötü fiillerimize imtihanın bir mantığı kalmazdı. Sürekli iyi işler yapardık. O zaman imtihanın bir mantığı kalmazdı. Bunu da bu şekilde düşünmemiz gerekiyor değerli Müslümanlar. İnşallah aklınızdaki sorulara cevap olabilmişimdir. Allah bizleri imtihanını kolay kıldığı kullarından eylesin. Allah bizleri imtihanını kazanan kullarından eylesin. Allah bizleri cennetiyle şereflendirsin diyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Takipte kalın. İnşallah daha da güzel videolar gelecektir karşınıza. Abone olmayı ve desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.